V M G seksen üç yirmi dört B on A Bridge Mod ayarı. Öncelikle modemin arayüzüne erişim sağlayabilmek için herhangi bir web tarayıcıdan modemin erişim I P'si olan yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazılır. Karşımıza kullanıcı adı ve şifre soran bir ekran gelecektir. Modemin fabrika ayarlarındaki kullanıcı adı admin, şifresi de Türk Telekom'dur. Bu bilgiler girildikten sonra oturum aç ile modemin ayarlarının olduğu sayfaya erişim sağlanır. Şu anda yapacağımız senaryo modemin tüm Ethernet portları için bridge mod ayarını yapacağız. Bunun için sadece modemin ayarlar menüsünden en alttan ağ ayarı, buradan geniş bant menüsüne tıklayacağız. Modemin internet erişimi sağlandığı P V C'si birinci sıradaki MyISP Ethernet P V C'dir. Bu P V C'yi köprü olarak ayarlamamız yeterli olacaktır. Bu P V C'nin ayarını yapabilmek için en sağda düzenle ikonuna tıklayacağız. Karşımıza yapılandırma penceresi açılacaktır. Burada etkin kutucuğu işaretli olacak. Mod kısmı yönlendirmeden köprü olarak işaretlenecek. Aynı zamanda V LAN seçeneği de devre dışı bırakılması gerekir. Çünkü bunun arkasına bağlayacağınız, interneti sonlandıracağınız bir cihaza da V LAN tanımlaması yapılması gerekmektedir. Eğer o cihaza V LAN tanımlayacak iseniz bu köprü modundaki P V C'nin içindeki V LAN'ı devre dışı bırakmanız gerekir. Bunu devre dışı bırakıyoruz ve uygula ile ayarları kaydediyoruz. P V C'yi köprü moduna çektikten sonra modemin otomatik olarak D H C P özelliği devre dışı kalacaktır. Devre dışı kaldığını, yani modem I P dağıtmaz hale gelecektir. Devre dışı kaldığını, D H C P'nin devre dışı kaldığını da modemin ağ ayarı ev ağı bölümünden kontrol edebilirsiniz. Burada D H C P sunucusu devre dışı kalacaktır. Artık modemin herhangi bir Ethernet portuna bir firewall cihazı ya da az önce dediğimiz gibi interneti sonlandıracağınız bir cihaz bağladığınızda o hatta ait olan kullanıcı bilgilerinizi ve V LAN I D bilgilerinizi girmeniz durumunda internet bağladığınız cihazda sonlanacaktır. Modemin tüm portlar için bridge mod ayarı bu şekilde yapılandırılmaktadır.